Merhaba arkadaşlar. Arşiv okumalarımıza devam ediyoruz. Bugün Hakâyık-ı Tarihiyye ve Siyasiyye Mecmuası'ndan bir makale okuyacağım. Ve böylelikle Osmanlıca makale okuma serimizi de başlatmış bulunuyorum. Daha sonra Halk Bilgisi Mecmuası'ndan başka bir makale okuyacağız arkadaşlar. Bu makaleleri İslam Araştırmaları Merkezi'nin, yani meşhur adıyla İSAM'ın veri tabanından indiriyorum. Sizler de rahatlıkla girip bu hizmetten faydalanabilirsiniz. Evet, Hakayık'ı tarihiye ve siyasiye dedik arkadaşlar. 15 günde bir neşr olunur demiş. İstanbul 1327 senesinde de çıkan bir dergi. Ma teessüf ki buradan anladığımıza göre bu dergi sadece iki sayı çıkmış ve inkıta uğramış demiş arkadaşlar. O zamanın bir modası da arkadaşlar, çok sayıda dergi çıkıyor ve bazıları sadece bir sayı çıkıyor, iki sayı çıkıyor ve kesintiye uğruyor. Bu da bunun nedenlerinden bir tanesi de meşrutiyetin getirdiği özgürlük havası arkadaşlar. Yaklaşık o zaman İstanbul'da 1000 küsürden fazla dergi çıkıyormuş arkadaşlar. Tabii hepsi yayın hayatına tutunamıyor. Bunlardan bir tanesi de bu dergi. E, Tarih Osmani ve siyasetinden bahseden mecmuadır demiş. Sahibi imtiyaz ve muharriri de Ahmet Saib Bey. Evet, sözü fazla uzatmadan arkadaşlar makalemizin konusuna geçelim. Makalemizin konusu "Milli bir kütüphane olan ihtiyacımız" adlı bir yazı var. Daha önce kanalımızda kütüphanelerle alakalı makaleler okumuştuk aynı formatta. İnşallah bu konuya daha da çok değineceğiz. O hem Osmanlı İmparatorluğu'nun hem de yeni kurulan Türkiye Cumhuriyeti'nde kitaplara ve kütüphanelere olan bakış açıları, kütüphanelerin durumu, kitapların durumu vesaire, bunları inceleyip en azından bu konuda bilinçlenmiş oluyoruz. Evet, başlayalım. Milli bir kütüphane olan ihtiyacımız. İstanbul, Hilafeti İslamiye'nin merkezidir. Mevkiyen emsalsiz bir şehir olduğu da malumdur. Fakat intizam ve büyük şehirlere mahsus olan tezyinat ve bulunduğumuz asrın icabatı kat'iyesinden bulunan müessesat-ı hayriyeye malik olmadığı da muhakkaktır. Mesela bu şehir Hilafet-i İslamiye'nin merkezi bulunduğundan medeniyeti İslamiye'ye ait cesim kütüphaneleri sınai, sınai milliyemizi gösterir. Müzehaneleri muhtevi olması lazime halden iken şehrimiz bu hususta Kahire ve Merakizi Saire-i İslamiye'den pek geridedir. Evet arkadaşlar, şu ana kadar neyden bahsetti? İstanbul'un hilafetin merkezi olduğundan bahsetti ve sınai dediği arkadaşlar sanat, burada çok müze girer. Ve kütüphanelerin eksik olduğundan bahsetti ve son olarak Kahire ve Merakizi Saire dedi arkadaşlar. Diğer İslam beldelerinin pek gerisinde olduğundan bize bahsetti. Kahire'de mevcut asar-ı Kadime-i İslamiye müzeleri ve kütüphaneleri müteaddittir. Yani çok fazladır. Bizde mevcut müzehane pek mükemmel ise de toplanan asarın kısmı küllisi Milel-i Saire'ye mahsus olup asılı sınai nefise-i İslamiye pek mahduttur. Yani çok sınırlıdır. Diğer e, ne dedi arkadaşlar? Milel-i Saire dedi. Diğer milletlere ait eserlerin çok olup İslami eserlerin sınırlı olduğundan bahsetti. Asrımızda hiçbir payitaht yoktur ki mükemmel kütüphanelere malik olmasın. İsviçre hükümetin, nin herhalde burası silinmiş. Küçük bir hükümet iken payitahtı olan Cenevre'de 300 bin kitaba malik bir kütüphanesi vardır. Evet. E, bu zamana göre çok güzel arkadaşlar. Ve 3 noktada koymuş zaten. Mısır'ın kütüphanesi Kahire'de bulunan binaların en cisimidir. Yani en büyüğüdür. Medeniyet-i İslamiye'ye ait pek nadir ve kıymetli asarı havidir. Tertibat ve tanzimatı fevkaladedir. Herkes için kapıları açıktır. İstanbul'da Şan-ı Hilafeti İslamiye'ye layık bir kütüphane vücuda getirmek o kadar güç değildir. Mevcut ve dağınık bir halde bulunan küçük kütüphanelerdeki asar cem edilip ve hükümete mahsus kütüphanelerin mevcudu bunlara zam olunursa, yani eklenirse oldukça mühim bir kütüphane vücuda geleceği gibi hükümetimiz Mısır'daki usulü mucebince, yani gereğince o kütüphanenin tekemmülüne sarf edilmek üzere bir meblağ tahsis ederse günden güne terakki edeceğine şüphemiz yoktur. Yani burada arkadaşlar Mısır'ı örnek al diyor. Bir kütüphanenin ehemmiyeti mevcut asarın kıymet ve kesretine mütevakkıftır. Bundan sonra bizim için 4 milyon kitaba malik ve dünyanın her tarafından aşırılmış nadir eserleri muhtevi olan Londra ve Paris müzeleriyle rekabet güç ise de Bu uğurda sarf edilen himmetin faidesi de inkar olunamaz. Evet, o zaman da arkadaşlar İngiltere ve Fransa'nın eserleri aşırdığından bahsediyor ve çok büyük kütüphaneler ve müzeler kurduğundan da bahsetti. Osmanlılar vaktiyle pek çok asar-ı İslamiye'ye, Kütüb-ü Nadire'ye malik idiler. 2-3 asırdan beri Avrupalılar asar, virgül koymuş ama tamlama yapacağız. Asar-ı Nadiremizi büyük fedakarlıkları mukabilinde elde ettiler. Bugün ortada bulunan kütüphanelerde kıymetli eserlere nadiren tesadüf olunur. Evet, burada güzel bir sitem yaptı. Gafletimizde böyle devam edersek kalanları da nihan olup gidecektir. Yani kaybolacaktır diyor. Bizde asırlardan beri toplanan asarı muhafaza eden yalnız bir kütüphane mevcuttur. O da padişahlarımıza mahsus olan kütüphanedir. Bu kütüphanenin mevcudu bit tabi bizce malum değildir. Fakat asarı ne miktarda bulunursa bulunsun şimdiye kadar muhafaza edildiğine teşekkür etmemek elden gelmez. Hükümdar, hükümdarı terakki perverimizin sayesinde millet elbette bu hazine-i irfandan istifade edecektir. Medeniyeti İslamiye'ye ait asarı da toplamak o kadar kolay değildir. Çünkü bunlara vaktiyle ehemmiyet verilmemiş ve pek çokları zayi olmuş gitmiştir. Bununla beraber bu bapta sarf edilecek himmetin semeresiz kalmayacağı da bedihidir dedi arkadaşlar. Yani açıktır. Güzel bir makaleydi. Okunması da kolaydı. Yeni başlayanlar için uygun arkadaşlar. Birkaç kelime ve tamlama haricinde kelimeler gayet açık duruyor. Makalemiz bu kadardı. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Diğer okumalarımızda görüşmek üzere.